Finansman borçlanma. Finansman borçlanma, işletmelerin faaliyetlerini finanse etmek veya yatırım projelerini gerçekleştirmek amacıyla dış kaynaklardan borç almasıdır. Borçlanma, işletmelerin nakit akışını artırmak ve sermaye ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan yaygın bir finansman yöntemidir. İşletmeler, aşağıdaki şekillerde finansman borçlanması yapabilir. 1. Banka kredileri. İşletmeler, ticari bankalardan kısa vadeli veya uzun vadeli krediler alabilir. Krediler, işletmenin ihtiyaçlarına ve geri ödeme kapasitesine göre şekillendirilebilir. Banka kredileri genellikle faiz oranı ve geri ödeme koşullarıyla birlikte gelir. İkinci tahviller. İşletmeler, tahviller çıkararak borçlanma yolunu tercih edebilir. Tahviller, sabit faizli veya değişken faizli olabilir. Tahviller, yatırımcılara işletmenin belirli bir süre sonra geri ödeme yapacağı garantisini sağlar. Üçüncü borç senetleri. İşletmeler, finansal kuruluşlardan veya özel yatırımcılardan borç senetleri alabilir. Borç senetleri, belirli bir süre sonra geri ödenmek üzere çıkarılır ve genellikle faiz ödemelerini içerir. Dördüncü ticari krediler. İşletmeler, tedarikçilerinden veya iş ortaklarından ticari krediler alabilir. Ticari krediler, işletmenin tedarikçilere veya iş ortaklarına borcunu belirli bir süre sonra ödemesine olanak sağlar. 5. Finansal kuruluşlardan alınan krediler. İşletmeler, finansal kuruluşlardan, örneğin factoring veya leasingle ilgili krediler alabilir. Factoring, işletmenin alacaklarını satması yoluyla nakit elde etmesini sağlar. Leasing, işletmenin ekipman veya mülk gibi varlıkları kiralamasını ve kullanmasını sağlar. 6. Devlet destekli krediler. İşletmeler, devlet veya hükümet destekli kredi programlarından faydalanabilir. Bu programlar, işletmelere düşük faizli veya faizsiz krediler sağlayabilir. Finansman borçlanması, işletmelerin büyüme, genişleme, araştırma geliştirme projeleri gibi sermaye yoğun ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan bir araçtır. Ancak, borçlanma işletme için bazı riskleri de beraberinde getirebilir. Örneğin, faiz ödemeleri, geri ödeme koşulları ve borç yükümlülükleri işletmenin finansal durumunu etkileyebilir. Bu nedenle, işletmelerin borçlanma kararlarını dikkatlice değerlendirmesi ve geri ödeme kabiliyetini göz önünde bulundurması önemlidir. Deneyimli bir finansal yönetim ekibi veya danışmanından destek almak, doğru borçlanma stratejilerini belirlemek için faydalı olabilir.